Peygambersiz Kuran Müslümanlığı olur mu?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinin ana kaynağı Kur'an-ı Kerim başta, sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde hatırlıyorum, size iki emanet bırakıyorum diyor. Bu iki emanete sımsıkı sarılırsanız sapıtmazsınız, saptırmazsınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nedir? Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim başta, ikincisi benim sünnetim diyor ve ashabım. Günümüzde Kur'an Müslümanlığı derken kulağa çok hoş geliyor. Ne kadar iyi, ne kadar güzel. Kur'an demek ki Kur'an'ı baz alarak, evet Kur'an'a kimsenin itirazı olmaz. Fakat Kur'an Müslümanlığı derken Efendimiz'i devre dışı bırakma projesi bunun içerisinde saklı olduğu zaman zaman ortaya çıktı. Kur'an'ın ayetlerini, Kur'an'ın emirlerini bize açıklayan, bize takdim eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an Müslümanlığı derken Efendimiz'i devre dışı bırakıp İslam'ı bir kuşa çevirme, kanatsız bir kuşa çevirme anlayışı maalesef hakim kılmaya çalışıyor belirli insanlar, belirli fikirler. Kur'an'da namaz var. Namazı ikame edin diyor Rabbimiz. Namaz ikame edilecek fakat nasıl? Namazın nasıl kılınacağı, nasıl eda edileceği Kur'an içerisinde yazmamaktadır. Kim bunu ifade ediyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Namazın kılınışını Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e gösteriyor. Efendimiz de ümmetine, sahabe efendilerimize gösteriyor. Veya diyelim ki zekatın miktarlarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Gusül aynı şekilde. Kur'an'ın birçok emri Efendimiz tarafından hayata geçirilmiş ve Efendimiz tarafından açıklanmış Aleyhisselatü Vesselam. Bir vahidin iki yüzü gibi düşünebiliriz. Bir elmanın iki yarısı gibi Kur'an'ı ve Efendimiz'i düşünebiliriz. Biri olmadan biri olmaz. Eğer birini alıp birini eğer almazsak, birini kabul etmezsek o Müslümanlığın, o İslam'ın kişiye herhangi bir faydası olmaz. Çünkü İslam, iman bir bütündür. Tecezzi kabul etmez, cüzlere bölünmeyi kabul etmez. Bir kısım emirlerini kabul ediyoruz, bir kısım emirlerini kabul etmiyoruz. Anlayışı bizi Müslüman yapmaz, Allah korusun dinden çıkarır. Bu anlayış kulağa hoş gelse de sakat bir görüş olduğunu, yanlış bir görüş olduğunu ilim adamları, bu işin uzmanları ifade etmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.